İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Trabzon milletvekili olarak girer. Muhafazakar bir yapıda olan Ali Şükrü Bey, mecliste Mustafa Kemal'in önderliğindeki birinci gruba muhalif vekillerin toplandığı ikinci grubun liderlerinden birisiydi. İkinci grubun görüşlerini açıklamak ve yaymak üzere Mustafa Kemal'in Hakimiyeti Milliye gazetesine karşı olarak Tan gazetesini kurdu. İsmet Paşa'nın dış işlerinden anlamadığı için Lozan'da acemice işler yaptığını ve devam eden müzakerelerin durumu hakkında ise meclise açıklanan resmi bilgiler ile dış kaynaklı haberler arasında çelişkileri dile getiriyordu. 27 Mart 1923 günü ortadan kaybolmuş, 5 gün sonra da cesedi bulunmuştur. Hükümet olayın faili olarak Yarbay Topal Osman Ağa olduğuna hükmetmiş ve tutuklamak üzere harekete geçmiştir. Osman Ağa yaralı bir şekilde yakalanmasına rağmen sorgulanmak yerine susturulmak istenircesine başı kesilerek öldürülmüştür. Osman Ağa bu olayın hemen öncesinde kendisine oyun oynandığını iddia ederek Çankaya Köşkü'nü basmıştır.